Sevgili arkadaşlar merhaba. Ben Türkçe öğretmeni Sercan Arslan. Bugünkü dersimizde tarama sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Sıradaki sorumuzda tablodaki atasözleri ile anlamları aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Birinci seçeneğe baktığımız zaman abanın kadri yağmurda bilinir derken arkadaşlar aba eski dilde kullanılan kalın bir kumaş türü olarak ifade edilir. Kadri ifadesi de arkadaşlar yine değer, kıymet anlamında kullanılan bir ifadedir. Yani buradaki anlamıyla insanlar e, önem verdiği, değer verdiği ifadeleri ancak olumsuz bir durumla karşılaşınca e, farkına varabilir. Baktığımız zaman birinci seçenekle ilgili de arkadaşlar C seçeneğine bir şeyin gerçek değeri ancak ona çok ihtiyaç duyulduğu zaman iyi anlaşılır derken birinci seçeneği arkadaşlar C ile eşleştirebiliriz. İkinci seçeneğe baktığımız zaman giden kanının gölgesinde oturulmaz diyor. Arkadaşlar kanı eskide kullanılan iki tekerlekli ilkel bir araba olarak ifade edilir. Burada kullanım e, şekliyle beraber arkadaşlar başkasına ait olan herhangi bir nesne ya da olguyu arkadaşlar e, biz onlardan istediğimiz zaman faydalanamayız anlamında bir atasözümüz var. Baktığımız zaman ikinci seçeneği A seçeneğine başkasına ait herhangi alet veya malzemeden istediğin zaman istifade edemezsin derken ikinci seçeneğin A ile uyumlu olduğunu görebiliriz. Üçüncü seçenekteki atasözüne baktığımız zaman dostun attığı taş baş yarmaz. Arkadaşlar dostun attığı taş derken taş ifadesi de yani taşlamadan çıkarabiliriz. Edebiyatta da taşlama şiirleri vardı biliyorsunuz. Eleştiri şiirleriydi onlar. Taş ifadesiyle burada eleştirme anlamında kullanılan bir durum söz konusu. Ve yine üçüncü seçeneğe eşleştirdiğimiz zaman yakın arkadaşlardan gelen eleştiriler insanı gocundurmaz, incitmez arkadaşlar. Üçüncü seçeneğin B seçeneğiyle uyumlu olduğunu görebiliriz. Arkadaşlar bir A, bir C, iki A, üç B ile eşleşti. Cevap seçeneklerine baktığımız zaman arkadaşlar B seçeneğinde bir C, iki A ve üç B olduğu için cevabımız B seçeneği olmuş oluyor.
Diğer soruya geçtiğimiz zaman arkadaşlar, orman yangınlarına aşırı sıcaklar, yıldırım düşmesi, yanardağ patlaması gibi doğal etkenlerin sebep olmasının yanında başlıca etkenler olarak ihmalkarlık ve dikkatsizlik gösterilmektedir. Örneğin ormanlık alanlarda ateş yakılması, ışığı mercek gibi yansıtacak maddeleri ormanlarda unutmak, mangal yapmak amacıyla ateş yakıp söndürmemek, sigara izmaritlerini ormanlık alanlarda bırakmak ve trafoların ihmal edilen bakımlarından dolayı ateş atma sorunları gibi olaylar orman yangınlarına sebep olabilir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi orman yangınlarının nedenlerinden biri değildir? A seçeneğine baktığımız zaman mangal için yakılan ateşin söndürülmemesi. Evet arkadaşlar, metne baktığımız zaman orman yangınlarının nedenlerinden biri olarak mangal yapmak amacıyla ateş yakıp söndürmemek gerçekten de metnimizde bulunmaktadır. B seçeneğine baktığımız zaman sigara izmaritlerinin ormanlık alanlarda bırakılması. Evet, yine metne baktığımız zaman arkadaşlar orman yangınlarının sebeplerinden biri sigara izmaritlerini ormanlık alanlarda bırakmak yine metnimizde bulunmakta. C seçeneğine baktığımız zaman trafoların bakımlarının ihmal edilmesi, yine metine baktığımızda trafoların ihmal edilen bakımlarından dolayı da orman yangınları çıkabiliyormuş. D seçeneğine baktığımız zaman nadasa bırakılacak tarlalarda anız yakılması gibi bir durum metinde herhangi bir şekilde söz konusu değildir. Yani orman yangınlarının nedenlerinden biri olarak nadasa bırakılacak tarlalarda anız yakılması söz konusu edilmemiştir. Cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Diğer sorumuza baktığımız zaman bu parçadan alınmış aşağıdaki sözcüklerden hangisinin türü yanlış belirtilmiştir? A seçeneğinde yak eylemine arkadaşlar M M A isim fiil eki getirilmiş ve sözcüğümüz isim fiil durumuna sokulmuştur. B seçeneğine baktığımız zaman yansıtma eylemine ecek acak sıfat fiil eki getirilmiş ve sözcüğümüz yine cümlede sıfat fiil durumunda bulunmakta. C seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar yak eylemine ıp ip zarf fiil eki getirilmiş. Sözcüğümüz zarf fiil durumuna dönüştürülmüştür. D seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar çekimli fiil biliyorsunuz ki fiil olan sözcüklerin Kip eklerini alarak cümlede çekimlenmesiydi. Ama sözcüğümüze baktığımız zaman söndürme eylemi mema, olumsuzluk eki, mayışmak eklerinden olan mek ekini almış ve sözcüğümüz cümlede arkadaşlar çekimli fiil değildir. İsim, fiil durumunda bulunmaktadır. Herhangi bir kip eki de sözcüğümüzde gördüğünüz gibi olmadığı için cevabımız D seçeneği olmuş oluyor. Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman bu cümledeki numaralanmış sözcüklerden hangisi ortaç yani sıfat fiil değildir? Bir konuyla ilgili olarak arkadaşlar olarak ifadesine baktığımız zaman ol eylemine arak, erek, zarf fiil eki getirilmiş. Yine sözcüğümüze baktığımız zaman fiil olma anlamını da yitirmemiş. Yani cümlede arkadaşlar sözcüğümüz zarf fiil durumunda bulunmakta. Karakterlerin hareketlerini belirtecek biçimde. Arkadaşlar belirtme eylemine ecek, acak, sıfat fiil eki getirilmiş. Yine sözcüğümüz nasıl biçimde derken arkadaşlar hangi biçimde derken belirtecek derken cümlede de sıfat görevinde olunduğunu görebiliriz. Ve sözcüğümüzü arkadaşlar sıfat fiil durumunda bulunmakta. Art arda çizilmiş resimler. Yine baktığımız zaman çizme eylemi, daha sonra yapım eki olarak çizilme eylemi, mış mış sıfat fiil eki almış. Yine sözcüğümüze baktığımız zaman nasıl resimler derken art arta çizilmiş sıfat görevinde olduğunu da görebiliriz. Fiil olma anlamını da yine yitirmediği için de arkadaşlar sözcüğümüz cümlede sıfat fiil görevinde bulunmaktadır. Resimlerden oluşan sinema filmine çizgi film denir. Yine oluşma eylemi arkadaşlar en an sıfat fiil eki gelmiş. Yine sözcüğümüz hangi sinema filmi dediğimiz zaman resimlerden oluşan cümlede de sıfat görevinde olduğunu da görebiliyoruz. Ve aynı zamanda fiil olma anlamında yitirmediği için sıfat fiil durumunda bulunmakta. Evet, hangisi sıfat fiildir değildir dediğinde arkadaşlar metne baktığımız zaman olarak ifadesini zarf fiil olarak tespit etmiştik. Yani cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Diğer soruya baktığımız zaman Atilla İlhan şair, denemeci, romancı, senarist ve en önemlisi de düşünen adamdı. Modernliğin teknoloji kanadına pek sıcak bakmazdı. Modernliği teknolojinin dışında sistemin aksayan yönlerinin giderilmesinde arardı. Bazılarına göre yirminci yüzyılın ülkemizdeki en önemli temsilcisiydi. Şairliği göz kamaştırıcı, kamaştırdığı için diğer özellikleri gölgede kalmıştır. Bu parçadaki altı çizili sözlerin karşıladığı anlamlar aşağıdakilerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Arkadaşlar ilk ifademize baktığımız zaman sıcak bakmamak.
Herhangi bir durumla ilgili çok fazla e, önem vermemek, çok fazla ilgi göstermemek anlamında kullanılan bir ifade. İkinci ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar göz kamaştırdığı için. Arkadaşlar göz kamaştırmak da bunlar daha çok kişiler için kullanılır. Dikkat çekiyor ya da çok fazla ön planda oluyor dediğimiz bir ifade göz kamaştırma ifadesi. Yani göz kamaştırmaya da arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Dikkat çekmek şeklinde ifade edebiliriz. Altı çizili son sözcüğümüze, son ifademize baktığımız zaman gölgede kalmak arkadaşlar ifadesi. Gölgede kalmak da bazı durumlarda arka planda kalmak ya da görmezden gelinmek olarak ifade edebiliriz. Evet. Baktığımız zaman altı çizili sözlerin karşıladığı anlamlarda sıcak bakmak, e, ilgi göstermemek, sıcak bakmamak, e, göz kamaştırmak, dikkat çekmekti, gölgede kalmak ise görmezden gelinmekti. A seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar ilgi göstermemek, evet sıcak bakmamak doğru bir ifade. Ön planda olmak, dikkat çekmek, evet arkadaşlar az önce söyledik, göz kamaştırmak, dikkat çekmekti. Doğru bir ifade. Görmezden gelinmek, ihmal edilmek. Evet arkadaşlar yine görmezden gelinmekti, gölgede kalmak ifadesi doğru bir şekilde kullanılmış. Yani A seçeneğimiz doğru seçenek olarak tespit edebiliriz. Diğer seçeneklere bir bakalım kısaca. Beğeniyle takip etmemek arkadaşlar, sıcak bakmak, gereksiz bir gösterişe sahip olmak, göz kamaştırmak için kullanılmış. Yine gölgede kalmak için unut, unutulup gitmek ifadesi kullanılmış. Doğru bir ifade değil. Karşılamıyor sözcüklerimizin tamamını. Yine C seçeneğinde yakınlık hissetmemek derken sıcak bakmamak, farkına varılmak derken arkadaşlar göz kamaştırmak ya da gölgede kalmış derken olması gereken konumda bulunmak ifadesi anlam olarak uyuşmuyor. D seçeneğinde yine baktığımız zaman arkadaşlar karamsar yaklaşmak, e, sıcak bakmamakla ilgili bir ifade değil. Yine tek yönlü değerlendirmek, göz kamaştırmakla ilgili bir ifade değil. Baktığımızda yine D seçeneği de uyum göstermiyor. Yani cevabımız A seçeneği. Evet, bir diğer soruya geçtiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözlerden herhangi birinin açıklaması değildir? Altı çizili söz, sözlere baktığımız zaman arkadaşlar kolaycılığa kaçmak, suçu başkasına atmak ne kolaydır. Her şeyden elimizi eteğimizi çekip veririz diyor arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki eli eteği çekmek deyimi e, herhangi bir işle uğraşmamak, Çekimser kalmak anlamında kullanılan bir deyimimiz. Devam ediyoruz. Ne dert ne tasa hiçbir suç kalmaz bizde. O zaman sütten çıkmış ak kaşık oluveririz. Arkadaşlar sütten çıkmış ak kaşık olma deyimi temiz olmak, masum bir şekilde olmak anlamında kullanılan bir deyimimiz. Yine devam ediyoruz. Çalışmayız, düşük not alırız, sorumlusu öğretmendir. Sınava hazırlanmayız, yan gelip yatarız. Arkadaşlar yan gelip yatma ifadesi de baktığımız zaman hiçbir iş yapmamak anlamında kullanılan bir ifadedir. Evet. Daha sonra devam edeceğiz. Okula geç kalırız. Sorumlusu trafik sıkışıklığıdır. Bir insan kendisinden başka kimseyi kandıramaz. Hayatı öğrenmek gerekir dediğimizde baktığımız zaman altı çizili sözlerden herhangi birinin açıklaması olmayan masum, temiz, saf olmak ifadesini az önce biz arkadaşlar sütten çıkmış ak kaşık derken belirtmiştik. Hiçbir iş yapmayarak, yapılacak işlerle ilgilenmeyerek rahatına bakmak derken arkadaşlar yine biz az önce yan gelip yatma ifadesiyle bunu belirtmiştik. Sorumluluğu üstlenmemek, başkasını sorumlu tutmak ifadesiyle ilgili herhangi bir şekilde met-, metinde altı çizili bir ifademiz yer almıyordu. Bir şeyle ilgisini kesmek, uğraşmamak, ilgilenmemek. Yine az önce bunu da söylemiştik. Elimizi eteğimizi çekmek derken uğraşmamak anlamını yazmıştık. Yani ifademiz altı çizili sözcükte bulunmakta. Cevabımız arkadaşlar baktığımız zaman C seçeneği olmuş oluyor. Bir diğer soruya baktığımız zaman çevre kirliliği sıkça üstünde durduğumuz konulardan biridir. Elimizden geleni yaptığımız halde çevrenin kirli olduğundan yakınıp dururuz. Bence elimizden geleni yapmak yerine düşündüğümüz olumlu fikirleri hayata geçirelim. Her evin önünü çiçeklerle süsleyelim. Çöplerimize sahip çıkalım. Yani çevrenin bize muhtaç olduğunu unutmadan hareket edelim. Çevre kirliliğinin anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aş- e, olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. A seçeneğine baktığımız zaman birinci cümlede bir şeye önem vermek, o şeyle yakından ilgilenmek anlamında bir deyim vardır. Birinci cümleye baktığımız zaman çevre kirliliği sıkça üstünde durduğumuz konulardan biridir derken arkadaşlar bir konunun üzerinde eğer ki e, sıkça duruyorsak biz ona ne yapıyoruz? Önem vermiş oluyoruzdur. O bakımdan birinci seçenekteki ifademiz Doğru bir şekilde verilmiş. İkinci cümlede şikayetçi olmak anlamında bir sözcük kullanılmıştır. Elimizden geleni yaptığımız halde çevrenin kirli olduğundan yakınıp dururuz. Arkadaşlar yakınma ifadesi biliyorsunuz ki rahatsızlık verilen herhangi bir durumla ilgili üzüntünün dile getirilmesiydi. Yani o durumla ilgili şikayette bulunmaktı. Baktığımız zaman doğru bir şekilde ifade edilmiş yine. Üçüncü cümlede kişisel görüş olan bir öneriye yer verilmiştir. Üçüncü cümleye baktığımız zaman bence elimizden geleni yapmak. Baktığımız zaman bence ifadesi zaten kişisellik belirten, kişisellik belirten bir ifadedir. Devam edelim. Bence elimizden geleni yapmak yerine düşündüğümüz olumlu fikirleri hayata geçirelim. Arkadaşlar hayata geçirelim derken burada zaten bir öneride bulunduğunu görebiliriz. Yani doğru bir şekilde ifade edilmiş. D seçeneğine baktığımız zaman dördüncü cümlede yani sözcüğü anlamda karşıtlık ilişkisi kurmuştur diyor. Dörde baktığımız zaman her evin önünü çiçeklerle süsleyelim. Çöplerimize sahip çıkalım. Yani çevrenin bize muhtaç olduğunu unutmadan hareket edelim. Arkadaşlar yani ifadesinin cümlelerdeki kullanım olarak baktığımız zaman sözün özü ya da işte sözün kısası anlamlarında kullanılan açıklayıcı bir ifadedir. Ama bize D seçeneğinde verilen ifade cümlede karşıtlık ilgisi mi kurmuştu? Hayır, cümleye baktığımız zaman yani çevrenin bize muhtaç olduğunu unutmadan hareket edelim derken bir açıklayıcı bir ifademiz bulunmakta. Yani sözün özü diyor. O bakımdan D seçeneğinde karşıtlık dediği için doğru bir ifade değildir, yanlıştır. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.